Bugün gerçekten şu salonun kalabalık hali 31 Mart akşamında Ereğli'nin İbrahim Sezer'le Ak Belediyecilik'le buluşma anını gösteriyor. Burada toplama biz sizinle gurur duyuyoruz. Gençler, sizinle gurur duyuyoruz. Sağ olun, var olun. Burada toplama kalabalıklar değil, inanan, inandığının peşinde koşan kalabalıklarla karşı karşıyayız. Allah'ın izniyle inşallah bu süreci 31 Mart akşamına kadar birlik, beraberlik içerisinde getireceğiz ve inşallah o gün akşam Sayın Cumhurbaşkanımıza daha önce söz verdiğimiz gibi Ereğli'yi İbrahim Sezer'le buluşturacağız, Ak Belediyecilik'le buluşturacağız, gerçek belediyecilikle buluşturacağız. Bizim Jack Jack'la işimiz yok. Bizim işimiz hizmet. İnşallah göreve geldiğimiz günden bugüne kadar Ereğli'ye birçok eseri kazandırma noktasında hızla çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Hiçbir şey üretmeyenlerin, 20-25 yılda Ereğli'ye hiçbir şey veremeyenlerin bu saatten sonra Ereğli'ye verilecek hiçbir şey de yoktur. Burada 9 ayda yaptıklarımızı çok kısa notlarla ifade etmek istiyorum. Aslında saatlerce anlatsak burada devam edecek çalışmalarımız var. Bunları da anlatmamın sebebi biraz önce ilçe başkanımızın ifade ettiği gibi hükümetin, genel iktidarın yaptıklarının ortaya konulması ve inşallah genel iktidarla yerel iktidarın Ereğli'deki buluşması sonrasında Ereğli'de yapılacak olanların mesajının verilmesidir. Geldiğimiz günden bugüne kadar Hükümet Konağı, Emniyet Binası, Diş Hastanesi, Üniversite Kampüsü, Özel Eğitim Kampüsü, Ereğli Devrek Yolu, yıkılan okulların yeniden yapılması, Yarı Olimpik Havuz, Kızılay Anaokulu, Ereğli Alaplı Çevre Yolu start verdik arkadaşlar. Ormanlı'ya doğalgaz, Kandilli'ye doğalgaz, Ormanlı Spor Salonu, Kandilli Spor Salonu, Gülüç Kara Sporları, Kırmacı Sağlık Merkezi, Kandilli Sağlık Merkezi, Tepe Sağlıklı Yaşam Merkezi ve bunun gibi birçok projeyi bu kadar kısa sürede Ereğli'de hayata geçirdik. Ne mevcut belediye başkanı ne İYİ Parti'nin adayı olmayan Murat Sesli'si bizlere bu konuda hesap soramaz. Biz sizinle gurur duyuyoruz. Allah'ın izniyle inşallah bu Ereğli'yi hep beraber ayağa kaldıracağız arkadaşlar. Ben şöyle bir kitapçık göstermek istiyorum sizlere. 2019 seçimlerinde Sayın Halil Posbıyık'ın seçim vaatleri kitapçığı. Nerede kalmıştık diye. Orada kaldı. Orada kaldı. Devam ediyor. Bu kitapçıkta ortaya konan projelerin bir tanesi de gerçekleşmemiştir arkadaşlar. Bakın, yaldızlı yıldızlı sadece bunlarla uğraşıyor. Başka yaptığı bir şey yok. O günden bugüne ortaya koyduğu bir tane proje yok. Bir yaptığı festival, onu da başka belediyelere tavsiye edebiliriz. İyi bir festival organizatörlüğü yapıyor. Başka yaptığı bir şey yok. Ama biz bundan çok daha iyisini Sayın Başkanımla, Sayın İbrahim Sezer'le ortaya koyacağız. Sayın Başkan 5 yıldan beri, esasen 25 yıldan beri hep demagoji siyaset yapıyor. Yaptığı bir şey yok. Bizim yaptıklarımızı sahipleniyor. İşte 16 tane köye Çayır'da grup suyu verdik. Tutmuş onları proje olarak, kendi projesi olarak ortaya koyuyor. Sen bunun neresinde varsın? 5 kuruş para mı kattın o projeye sen?
Bundan önceki kaymakamımız döneminde bisiklet yolunu yaptık. Projelerinde bisiklet yolu. Sen neresinde varsın bunun? Yakın zamanda sel felaketi yaşadık. Mevlam bu tür felaketleri bir daha yaşatmasın inşallah. Bu sel felaketinde liman zarar gördü. Biz dedik ki ilk geldiği göreve geldiğimizden itibaren biz Ereğli için başımızı, canımızı taşın altına koyarız. Ereğli Limanı zarar gördü. Parti ayrımı yapmaksızın Ereğli Limanı için iktidarın tüm kaynaklarını buraya öngördük. Afet bölgesi ilan ettirdik. Bugün aldığın işçiler afet bölgesi sayesinde aldığın işçilerdir. 80 milyon TL ödenek çıkarttırdık. Bugün Kaletepe'ye gezdirdiğin insanlar evet geziyorlar. Gerçekten Kaletepe'yi Ereğli'ye kazandırmaktan son derece mutluyuz, onurluyuz. Fakat bu bizim meselemizdir. Çevre Şehircilik Bakanımızın, Kültür Bakanımızın, Milli Emlak Genel Müdürümüzün olurlarıyla Ereğli'ye kazandırdığımız bir projedir. Sen bu projelerin hiçbirisinde yoksun Sayın Başkan. Sen 1994 seçimlerinde Sayın rahmetli Ruhi Çabukoğlu'na dedin ki sen 66 yaşındaydın. Senin artık bu siyaseti bırakmalısın dedin. Bugün 80 yaşındasın, hala siyaset yapacağım diyorsun. Lütfen git torunlarını sev. Senin siyaset yapacak zamanın yok. Bunun dışında artık Sayın Başkanımızın Ereğli'ye verecek hiçbir şeyi kalmamıştır. Yaptıkları hizmetler için teşekkür ediyoruz. İnşallah 31 Mart akşamında İbrahim Sezer'le gerçek belediyecilik Ereğli'de sahne alacak diyoruz. Arkadaşlar bir de İYİ Parti. İYİ Parti'ye de biliyorsunuz iki tane aday var. İki tane aday var. Bir gerçek daha önceki dönem belediye başkanımız Murat Sesli aday değil. Seçim kuruluna bildirilmiş bir ismi yok. Diğeri kuzeni, yeğeni Murat Sesli. Türkiye'de örneği olmayan bir durumda karşı karşıyayız. Böyle bir durumda siz Kuzen Murat Sesli'yi tanıyor musunuz arkadaşlar? Tanıyan var mı? Yok. Bu arkadaşımızın tanıtım programlarında bir konuşmasına, proje tanıtımına şahit oldunuz mu? Yok. Belediye seçimlerini aldıklarını kabul edelim. Koltuğa oturacak olan kim? Kuzen Murat Sesli. Böyle bir arkadaşım belediye yönetmesi gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Ereğli'yi kaotik ortama bırakmayalım arkadaşlar. 31 Mart'ta inşallah gerçek aday, gerçek İbrahim Sezer'e oyunuzu verelim.
Ereğli'de hizmetin önünü açalım. Bu konuda ricamız sizlerden. Sayın Sesli, eski belediye başkanı diyor ki işte Cumhurbaşkanı'nın durumu da benim durumuma benzer. Sayın Sesli, siz Cumhurbaşkanımızın sağından solundan geçemezsiniz. Sizin Cumhurbaşkanı'yla kıyaslama gibi bir durumunuz kesinlikle söz konusu olamaz. Cumhurbaşkanımız bir şiir okudu diye ceza aldı. Akabinde en yakın arkadaşı o dönemdeki Abdullah Gül başbakan oldu. 2003'te de Cumhurbaşkanımız Siirt seçimlerinin yenilenmesi nedeniyle tekrar orada seçimlere girdi ve akabinde başbakan oldu. Senin Cumhurbaşkanımızın durumuyla örtüşen, kalkışan hiçbir boyutun, illiyetin, bağın olamaz. Senin aldığın, senin yargılandığın dosya belli, ceza belli. Lütfen hiçbir şekilde bu şekilde kıyaslamalara girmeyin. Siz değerli halk, Ereğli halkında bu konuda uyarıyorum. Lütfen Murat Sesli aday değildir. Kuzeni Murat Sesli adaydır. Ve bu arkadaşın hiçbir siyasi tecrübesi, bilgisi, birikimi yoktur. Ereğli'yi kaotik ortama bırakmayalım diyorum. Ve burada aslında sahnelenen oyun AK Parti'nin Ereğli'de belediye seçimlerini almasının engellenmesidir. Bunu açık ve net söylüyorum. Burada Murat Sesli'nin, Kuzen Murat Sesli'yi çıkarmasını ve daha önce milletvekili adayı olan İYİ Parti ilçe başkanı İYİ Parti birinci sıra belediye meclis listesine koymasının sebebi tamamen AK Parti'nin seçimi kaybetmesi düşüncesi üzerinde yapılan bir çalışma ve daha sonra Halil Posbıyık'ın belediye başkanı olmasının akabindeki çalışmalardır. Bunu net olarak söylüyorum. Lütfen bu oyunlara gelmeyin. Sayın Başkanımız İbrahim Sezer'e desteğimizi verelim. Ak Belediyecilik hükümet gücüyle, genel iktidarla, yerel iktidar inşallah Ereğli'de buluştuğunda şu ana kadar yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır öngörüsüyle Ereğli'de hizmetin önünü açalım diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Belediyecilik bizim işimiz.
Bizim kadromuz, bizim yolumuz belediyecilikle başlamıştır. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde kurulan bu kadro belediyecilikteki üstün başarılarla bu hale kadar gelmiştir. Belediyecilik anlayışında kavga olmaz. Ancak güzel Ereğli'miz mevcut yönetenler sayesinde sürekli kavgayla, kaosla, tartışmayla anılır hale gelmiştir. Artık bunu bitirmenin zamanı çoktan geçmiştir bile. Biz gelmedik kavga için. Bizim işimiz sevgi için, dostluğun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geliyoruz diyerek İbrahim Sezer'e sizlerden desteğinizi güçlü bir biçimde rica ediyoruz. Bizler duyuyoruz. Şu anda tehdit edilenler varmış. Böyle isim isim not edilip korkutulmaya çalışanlar varmış. Ereğli'ye inananları, Allah'a iman edenleri korkutamazsınız. Bunun bilinmesini istiyoruz. Her yere bizi, bizim arkadaşlarımızı inandıkları yoldan döndüremezsiniz. Çünkü bizim arkadaşlarımız inandığı yolda yürüyenlerdir. Bunu mutlaka ve mutlaka biliniz. Güzel Ereğli'miz çok enteresan şeylerle anılmaya başladı. Ereğli'yi seviyorum diyenler buna sebep oluyor. Ülke tarihinde yoktur. Sayın Milletvekilimiz bahsetti. Bence dünya tarihinde de yok dublör kullanan bir aday. Biz bunu filmlerde görüyoruz. Tehlikeli sahnelerde dublör kullanan artistler biliyorsunuz değil mi? Ne tehlikesi görüyorsunuz? Gördüğünüz tehlike İbrahim Sezer mi ki dublör kullanıyorsunuz? Veyahut Ereğli'ye hizmet etmeyenlere baston mu olmak istiyorsunuz? Sizler ne kullanırsanız kullanın, milletimizin derin ferasetini, Anadolu irfanını gölgeleyemeyeceksiniz. Bizim milletimiz gerçeği en iyi ayırt eden millettir. Doğruyu en iyi ayırt eden millet bizim milletimizdir. Her zaman doğru, her zaman akılcı seçimler yapmıştır. Bu sefer de inşallah öyle seçimler yapacaktır. Ben bir kardeşiniz olarak, il başkanı bir kardeşiniz olarak Ereğli'mizde birliğe davet ediyorum. Bütünlüğe davet ediyorum. Ereğli'yi kucaklaşmaya davet ediyorum.
Bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? En önemli şey kimin yönettiğinden daha fazla en önemli şey yaşadığımız şehir, yaşadığımız kenttir. Bizlerin yaşadığı Ereğli için herkesin birliğe, beraberliğe ihtiyacı var. Çünkü artık belli bir yaşa gelmiş olan yöneticiler için en önemli konulardan bir tanesi ailedir. En önemli konulardan bir tanesi çocuklarıdır. İnsan çocukları için yaşar. Benim kıymetli hemşerilerim Ereğli'de çocuklarıyla yaşamak istiyor. Onlara daha güzel bir Ereğli, daha güzel bir gelecek hazırlamak istiyor. Söz konusu Ereğli ise kimsenin ne dinine, ne ırkına, diline bakılmaz. Kökenine, nereli olduğuna hiçbir şekilde bakılmaz. Diline, dinine, nereli olduğuna bakmaksızın ben herkesi, bütün kıymetli hemşerilerimi hangi partiye gönül vermiş olursa olsun İbrahim Sezer'le kucaklaşmaya davet ediyorum. Bu en önemli, kıymetli dostlar, bu en önemli konumuzdur. Olabilir, başka partiye gönül vermiş kardeşlerimiz olabilir. Ereğli'de beraber yaşıyoruz. Alaplı'da beraber yaşıyoruz. Gülüç'te beraber yaşıyoruz. Devrek'te, Çaycuma'da, Gökçebey'de, Zonguldak'ta birlikte yaşıyoruz. Şimdi şu salonda birçoğunun verdiği nefesi diğeri alıyor. Ereğli'de de böyle. O yüzden ne yapmamız lazım? Şöyle bir kucaklaşmamız lazım. Arkamıza bakmadan, görevde kimin olduğuna bakmadan. Yarın görevde kimin olacağı belli mi? Ama bize yakışan Ahmet mi, Mehmet mi? Hiçbir şekilde bakmadan Ereğli'nin geleceği için bir arada dimdik durabilmektir. Değerli dostlar, bugün biraz hüzünlüyüz. Cumhurbaşkanımızı dinleyen oldu mu? Dedi ki benim son seçimim. Dedi ki final yapıyorum. Ben inanıyorum ki bu millet Cumhurbaşkanımıza vefasını gösterecektir. Bunların başını da Ereğli çekecektir. Çileye gönül vermişlerdi. Çileyle başlamışlardı. Ne devrimler yaptı. Şu ömrüne ne mücadeleler sığdırdı. Allah ondan razı olsun. Allah ömrüne ömürler katsın inşallah.
Bizim gençliğimiz onunla geçti. Hamdolsun onun dönemine bizleri denk getiren Rabbime. Çok büyük, çok önemli eserler kazandırmanın yanında çok da gönüller fethetmiştir. O gönüllerden dua olsun Cumhurbaşkanımıza. Ereğli'den bu son seçiminde, finalinde çok büyük bir destek rica ediyoruz. Ama çok büyük. Sizlerden bir ricamız daha var. Evet, sizler buradasınız. Az sonra belediye başkan adayımızın projelerini göreceksiniz. Meclis üyelerimizi göreceksiniz, tanıyacaksınız. Sizler ikna olacaksınız belki, destek vereceksiniz belki. Fakat burada olamayan dostlarımız, arkadaşlarımız var. Ve sizlerin en önemli konulardan bir tanesi de budur. Sizlerin tanıdıkları var. Sizlerin eş, dost, akraba, yakın, komşu, her kim olursa olsun hemşehrileriniz var. Onlardan da her birinizden birer oy rica ediyoruz. Her birinizden bize gönül vermeyen hemşehrilerimizden birer oy alarak onları ikna etmenizi bizler sizlerden rica ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle ben sizleri tekrar saygıyla, sevgiyle selamlarken İbrahim Sezer Başkanımızı sizlere, sizin gönlünüze emanet ediyor, sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Enerjimle ve azmimle makamda oturan değil, sahada herkesten çok çalışan bir başkan olacağım. Milletvekillerimizle birlikte, il başkanımızla birlikte, iktidarın da gücüyle şehrin eksiklerini hızla birlikte tamamlayacağız. Kaybolan yıllarımız için artık hızlanma zamanı. Çünkü kaybedecek 5 yılımız daha yok. Bu sebeple hangi partiden olursa olsun, hangi siyasi görüşten olursa olsun artık ortak sevdamız Karadeniz Ereğli olan herkesin başkanı olacağım. 5 yıldır bu şehre bir şey vermeyenlerin, veremeyenlerin, sizlerin bana verdiği destekten dolayı tedirgin olduğunu da biliyorum. Korkuları öyle bir hal almış ki şimdi benimle ilgili yalan algı yapma yarışına girdiler.
Meslektaşım Zat-ı Muhterem diyor ki, Sezer gelirse Uysal'ı ararız. Ben de diyorum ki, sevgili meslektaşım, sen 5 yıldır hiçbir şey yapmadın. Biz zaten bu süreçte Uysal'ı arar olduk. Uysal'ın senden çok çok daha bu memlekete hizmetleri oldu. Ben de vatandaşı kandırmak yok. Söz verip de yapmamak yok. Tehdit etmek yok. İftira yok. Zorla para toplama yok. Rüşvet yok. İnsanların üzerine baskı kurmak da yok. Bende ne var biliyor musunuz kıymetli hemşerilerim? Bende disiplin var, bende prensip var, cesaret var. Siz değerli hemşerilerimizi, halkımızı kucaklamak var. Gerçek sevgi var, gerçek saygı var. Her şeyden önemlisi bu şehre hizmet edecek birikimim var, enerjim var. Her şeyden önemlisi Recep Tayyip Erdoğan gibi bir liderim var. Evet. O nedenle 30 yıldır festival ve sahilden başka şehrimize kalıcı eseri olmayan meslektaşım çok rahat olsun. Onun emekliliğinde Ereğli Belediyesi emin ellerde olacak. Biliyorsunuz bir de tek isim iki aday var. Biri kampanyayı yürüten ama aday olamayan kişi, diğeri de gerçekten aday ama kampanyayla işi olmayan kişi. Ama ben iftira atmam, kimseye dolandırıcı demem, seçmendir gerçek kararı verecek kişi değerli hemşehrilerim. Bizim dedikoduyla, yalan algıyla, tehditle işimiz olmaz. Kimsenin yaşam özgürlüğüne karışmayacağız. Her görüşten, her düşünceden insanın rahatça yaşayacağı, eşit hizmet alacağı, liyakatın ön planda tutulacağı, şeffaf ve sorgulanabilir bir belediyeciliğin öncüsü olacağız. Ne demiştik? Karadeniz Ereğli'mizin kaybedecek bir 5 yılı daha yok.
O nedenle hepinize, hepimize çok görev düşüyor. 31 Mart'a kadar durmadan, yorulmadan kapı kapı, eş, dost, arkadaş, kardeş, komşu kim varsa ulaşacağız. Ereğli'ye 5 yıldır çivi çakmayanların yalan atkısıyla kaybedecek 5 yılımızın daha olmadığını herkese anlatacağız. Bu projeler kıymetli hazırım, öyle seçimden sonra unutulacak, kataloglarda kalacak ve yapılamayacak projelerden değil. Gerçekten hayata geçireceğimiz ve Ereğli halkının hizmetine sunacağımız gerçek projeler. Bu projeleri yapacak güç de bizde, iktidar da bizde, milletvekilleri de bizde, teşkilatlar da bizde. Siz bize güvendiniz, destek verdiniz. İnşallah biz de bunları bir bir yapacağız.